Merhaba sevgili takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok güzel bir modelle ve ipimizle karşınızdayım. İpimiz yazlık e, Mercedes'e bir ip arkadaşlar. Alize Diva serisinin ipi arkadaşlar. Numarasını isterseniz yorumlar kısmından ulaşmanız yeterli. Yine çok güzel e, bir model anlatacağım. Mevsimlik bir model anlatacağım. İstediğiniz zaman kullanabileceğiniz harika bir model. Elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalışacağım. İnşallah memnun kalırsınız. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Modelimizin yapımı e, biraz uğraştırıcı, yani aşamaları olan bir model ama duruşu falan gösterişli bir model. Size küçük bir şekilde anlatacağım. Siz bunu istediğiniz şekillerde değerlendirebilirsiniz. Bunlar size kalmış bir şey. İnşallah modelimizi beğenirsiniz. İpimizin rengini beğendiyseniz yorumlar kısmına ulaşmanız yeterli. E, tığımızda her zamanki kullandığım üç numara bir yetmiş milimi e, tığımız. Tabi siz istediğiniz ipleri ve istediğiniz tığı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar size kalmış bir şey. Ben sizlere sadece model gösteriyorum. Model anlatıyorum elimden geldiğince. Sizlere fikir olsun. İstediğiniz şekilde kullanabileceğiniz modeller anlatıyorum. Şöyle ipimizi hemen sabitleyelim. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve zincirlerimizi çekiyoruz. Ben fazladan zincir çekeceğim arkadaşlar. Siz yedi ve katları olaraktan bu modelimizi çalışabilirsiniz. yedinin katları olaraktan oluşuyor. Şöyle hemen iki model anlatacak şekilde sizlere zincirimi çekiyorum. E bu modelimizde bu ipimizde ütüledim arkadaşlar ben. Ütü kullanabilirsiniz. İsterseniz kullanmayabilirsiniz. Bunlar size kalmış bir şey ama ütülünce daha hoş durdu. Bilginiz olsun. Evet, zincirimizi çektik. Tığımızın başına doluyorum. bir, iki, üç. Şöyle hemen bakın. bir, iki, üç, dört, beşinciye bataraktan çekiyorum. İlk önce tek, sonra çift ve çift. Tığın başını alıyorum. Bir sonraki zincirin içine batıyorum. Tek, çift, çift. Tekrardan. Şimdi kenarda kaç tane trabzan olmasını istiyorsanız onu uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ben kenarlarda beşerli olaraktan çalışacağım. Şöyle tutalım bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Gördüğünüz gibi zincirimizi trabzandan saydığımız için bir, iki, üç, dört, beş tane kenar trabzanımızı uyguladık. Şimdi yapmamız gereken yedi tane, bakın şöyle bir, üçlü trabzan, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane. yedi tanesi bir modelden oluşacak. Sonra tekrardan devam ediyoruz. yedi tane daha yapalım. bir, üçlü trabzan arkadaşlar. İlk önce tek, çift, çift, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane yaptık. Kenarda şimdi beş tane yapacağım arkadaşlar. Hemen onu da hızlı bir şekilde yapalım. bir, üçlü trabzan, iki, üç, dört ve beş tane de kenar trabzanımızı uyguladık. Şöyle tuttuğumuz zaman beş beş kenarlarda, ortada ise yedi yedi olaraktan ayırdık. Siz de zincirinizi fazladan çekin ve e, ölçünüz neyse ona göre trabzanlarınızı uygulayın arkadaşlar. Bir zincir çekiyorum, çeviriyorum. Hemen sık iğne bakın. Bir adet. Hemen bir sonrakine batıyorum, sık iğne. Bir sonrakine sık iğne, üç, dört, beş. beş tane sık iğne demiştik. Şöyle sayalım. bir, dört, beş tane sık iğnemizi yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimizi çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciye sık iğne olaraktan battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi zincir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciye sık iğne olaraktan battım. Hemen yan geride kalan bir, iki, üç, dört ve zincirimizi de trabzandan saydığımız için beş. beş tane sık iğnemizi yaptık ve yuvalarımızı hazırladık. bir, iki, üç, dört, beş zincir modelimi çevirdim. Tığın başını aldım. İkinciye batıyoruz. Zincirimizi her zaman trabzandan sayıyoruz. İkinciye battık. İlk önce tek, çift, çift. Tekrardan tek, çift, çift. Tekrardan tek, çift, çift. Kenarda kaç tane uyguladıysanız o şekilde tek, çift, çift. bir, iki, üç, dört, beş tane uyguladım arkadaşlar. Şimdi tığın başına tekrardan alıyorum. Burada yuva hazırlamıştık yedi tane. Bunun içine batıyorum. Tek, çift, çift. Hiç zincir çekmedim. Bakın yuvaya geçtim. Tekrardan yanına tek, çift, çift. iki. Yanına bir tane daha trabzan yapıyoruz. Üçlü, üç, dört ve beşinci trabzanımı uyguladım. Arada iki zincir çekiyorum ve tığın başını doluyorum. Tekrardan bir, iki, üç, iki, dört, beş tane uyguladım. Bak bir, iki, üç, dört, beş tane bir tarafta, beş tane bir tarafta, ortada iki tane zincir. Şimdi bir sonraki yanında yaptığım yedi tane zincir çekmiştik. Oraya geçiş yapıyoruz. Hiç zincir çekmeden oraya geçişimi sağlıyorum. Hemen iki, üç, dört, beş. Araya iki zincir ve tekrardan bir, iki, üç, dört, beş tane bir tarafta, beş bir tarafta uyguladık. Şimdi tığın başına doluyorum ve burada kaç tane trabzan yaptıysak hemen devam ediyoruz. Hiç zincir çekmeden kenar trabzanlarımızı uyguluyoruz. Burada kaç tane de iki, üç, dört, beş tane kenar trabzanımı uyguladım. Şöyle gördüğünüz gibi modelim hazır. Şimdi burada farklı bir işlem yapacağız arkadaşlar. Kenar trabzanlarımızı yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tane daha çekiyoruz. on bir adet zincirimi çektim. Tığın başında bir, iki, üç, dört, beş kere doladım. Bir sonrakine geçiyorum. İkili, ikisini bir çekiyorum. İkisini bir, ikisini bir, ikisini bir, ikisini bir. Bakın trabzanımı uyguladım. bir, iki, üç, dört, beş kere doluyorum. Bir sonraki trabzanın başına geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı kere de çektim. üç tane oldu. bir, iki, üç, dört, beş kere doluyorum. İkili ikili bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört tane oldu. Bu kenar trabzanımız olduğu için arkadaşlar burada bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane zincir çekiyoruz. Bakın burada dikkat edeceğimiz konu. Şöyle burayı yaptıktan sonra Burada altılı trabzan yapıyoruz. on bir zincir. on bir zincirle tekrardan yanına iniyorum. Burası kenar trabzanımız. Gördüğünüz gibi. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bu ortada iki zincir çekmiştik ya. beş bir tarafta trabzan, beş bir tarafta. Buraya geliyorum. Modelimizi yaptıkça bitince daha çok net anlaşılacak arkadaşlar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi adet zincirimi çektim. Bu ortada iki zincirli yerimizdi. Buraya üstünü almadan aynı yere sık iğne ile sabitliyorum. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Bakın aşağı indim. Aynı yere, bu iki zincirli yere battım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ve tekrardan aşağı indim. Sabitledim. Bakın. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın buraya bir yuva yapmıştık ya, yedili. yedili buraya yapmıştık. Geçişlerde hiç zincir kullanmadık. beş trabzan, beş trabzan yapmıştık ya. Zaten belli oluyor. Şöyle beline dolayaraktan buraya sabitledim. Şöyle gördüğünüz gibi böyle bir üç tane zincirden çiçek gibi duran bir işlem yaptık. Burası kenar trabzanımız. Şöyle modelimiz daha bitmedi arkadaşlar. Devam ediyor. Şimdi tekrardan bir, iki, üç, dört zincir aldım. Bakın burada iki zincirli yerimiz vardı. Oraya sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ve iniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, sekiz, on dokuz, yirmi. İki zincirli çektiğimiz yere tekrardan aşağı iniyorum. Sık iğne olaraktan sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Tekrardan aşağı doğru iniyoruz.
Tekrardan indim. Bakın bir, iki, üç, dört zincirle bir, iki, üç, dört, beşinci battım. Bir sonrakine hemen bir sık iğne yapıyoruz. Burası hatta beşinci altıncıya batacağım arkadaşlar. beş tane içeride olacak. altıncıya battım. Ve burada tekrardan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir zincir çektik. Şöyle modelimizi tuttuğum zaman şimdi buradaki beş tane trabzan yaptık ya, kenar trabzanı. Onu buraya uyguluyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane doladım. Bir sonrakine batıyorum. Bakın ikili, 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 ikili. dört, beş kere doluyorum tığıma. Bir sonrakine geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. bir, iki, üç, dört kere beş kere doluyoruz. Ne kenarda kaç tane trabzanımız varsa o kadar ekliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve zincirimizi de tuttum. İkili, ikili, üç, dört, beş, altı kere de çektim. Bakın kenar trabzan. Şimdi modelimizde bir zincir çekiyorum. Çevirdim elimde. Şu an tam net bir şey belli olmuyor. Toplama işine geçeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra belli olacak. Bir tane sık iğne, ikinci sık iğnemiz, üçüncü sık iğnemiz, dördüncü sık iğnemiz ve beşinci sık iğnemizi battım. Gördüğünüz gibi beş tane sık iğnemizi uyguladım. Burada hiçbir zincir çekmiyoruz. Hemen şu birinci böyle çiçek gibi yaptığımız yirmi zincirli olanı şöyle beline dolayaraktan bir sık iğne yaptım. Bir zincir çektim, hemen bir sonrakine geçiyorum. Bir zincir arada bir sonrakine geçip sık iğne. Şöyle toplamış olduk. Gördüğünüz gibi. Arada bir, iki, yani iki çiçeğin, şöyle çiçek diyeyim arkadaşlar. İki çiçeğin arasında iki zincir ve bir sonrakine geçiyorum. Bakın bir sık iğne, bir zincir. Bir sık iğne, bir zincir. Hemen şuraya da geçelim. Bir sık iğne. Şöyle tuttuğunuz zaman sadece bu ikisinin arasında iki tane, diğerlerinin arasında birer zincir olacak arkadaşlar. Burada hiç zincir çekmeden şu kenardaki trabzanlarımızı şöyle tutuyoruz, düzeltiyoruz elimizle. Bakın sık iğneyle battım.
Hemen bir sonrakine iki, üç, dört, beş. beş tane kenarda yaptığım için beş bir tarafta, beş bir tarafta oldu. Şimdi burada bir zincir çekiyoruz. Modelimiz tam belli olmuyor. Üstüne bir kat daha gittiğimizde belli olacak arkadaşlar. Şimdi bir zincir çektim. Bu sıramızda yani sık iğne yapıyoruz. beş tanenin tepesine bataraktan sık iğnelerimizi uyguladım. Bakın. Şimdi burada çiçeğimize geçtik. Burada e, birinci yaprağımızın tepesindeki sık iğneye batıp bir sık iğne. Arada bir zincir çekmiştik ya, şöyle beline dolayaraktan buraya bir sık iğne. Bir tane çiçeğimizin üstündeki sık iğneye şöyle aradaki zincir çektiğimiz yer ve sık iğne. Şu arada iki zincir çekmiştik. Buraya iki tane. Bir, iki tane. Tekrardan devam ediyoruz. Bu şekilde. Bir tepeye, bir aradaki zincire ve bütün sık iğnelerin tepesine sık iğne ile geçişimizi yaptık. Modelimizin kurulumu bu şekilde. Bakalım kaç sırada modelimizi kurmuşuz. Yani bir modelin bitimi, bitimi bu şekilde arkadaşlar. Trabzan, sık iğne, zincir çalışması, trabzan, zincir çalışması ve model çıkarma. bir, iki, üç, dört, beş sırada oluştu arkadaşlar. Şimdi tekrardan bir, iki, üç, dört, beş zincir çevirdim. Tığın başına doladım bir kere, ikinciye bataraktan bakın şöyle tek çift çift olaraktan üçlü trabzanlarımızı uyguluyoruz. Zaten sık iğnelerimizi yaptığımız için her bir sık iğnenin tepesine bataraktan ilerliyoruz. Bu şekilde. Her birine batıyoruz. Atlamıyoruz arkadaşlar. O yüzden burada dikkat ediyoruz. Bakın her birine battım. Yani burada birinci sırada kaç tane trabzanımız varsa aynı sayı olacak. Başladığımızdaki trabzan sayımız. Şöyle her birine batıp üçlü trabzan. Tek, çift, çift.
Bir zincir çekiyorum, hemen dönüyorum. Burada bir göstereyim arkadaşlar. Sık iğnelerimizde beş tane sık iğnemizi yapıyoruz. üç, dört, beş tane ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimizi çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi bulup sabitliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. üç, dört, beş, altı, yedi. bir, iki, üç, dört, beş tane de sık iğnemizi yapıyoruz. yedi yedi kenarlarda beş beşti. Bundan sonrası hep tekrarlardan oluşacak arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Yani şu sıramızda ne yaptıysak aynısını yapacağız. Şöyle baktığınız zaman bu ütülenmemiş hali, duruşu falan Alize Diva iplerinde ütü gerektiren bir ipimiz arkadaşlar. Arkasını ılık bir şekilde yapabilirsiniz. İsterseniz bu şekilde de kullanabilirsiniz. Bunlar size kalmış bir şey. Bu modelimizin detaylı bir şekilde anlatımını gerçekleştirdim ve şöyle önceden yaptığım, bakın daha büyük bir şekilde aynı model gördüğünüz gibi sadece ütülenmiş hali ve ütülenmemiş hali olaraktan da görebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar elimden geldiğince detaylı bir şekilde anlattım. Çok şık böyle mevsimlik bir modelimiz. Şöyle farklı duran bir modelimiz. Gördüğünüz gibi şöyle arkadan görünümünü de göstereyim. Ütülemeyi arkadan ılık bir şekilde yapın arkadaşlar. İpimizin duruşu falan ütülendiğinde çok hoş duran bir ipimiz. İnşallah beğenmişsinizdir. İnşallah memnun kalmışsınızdır arkadaşlar. Elimden geldiğince detaylı bir şekilde anlattım. Tekrarlardan oluşan bir modelimiz. beş sıradan oluşan bir modelimiz. Trabzan, trabzan, zincir model ve olaraktan ilerliyor. Elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. İnşallah memnun kalmışsınızdır. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Bildirimleri de açarsanız yeni attığım videolardan haberdar olursunuz. Bol bol beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.